Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere voleybolda parmak pas, voleybolda manşet pası anlatacağım. Öncelikle parmak pasla başlayalım. Parmak pasta topa elimiz bu şekilde temas ediyor. Yani bu parmaklar birbirine üçgen şekilde oluyor. Onun dışında topa avuçlarımızın içiyle ya da bütün parmaklarımızla değil, baş parmağımızın sadece kenarı, diğer parmaklarımızın da birinci ve ikinci bombeleri değiyor. Onun dışında zaten avuç içlerimiz ya da bütün parmaklarımıza dokunduğumuz zaman büyük ihtimal hakemler ona çift vuruş çalacaklardır. Zaten öyle bir vuruş yaptığımız zaman yani ya avuç içleriyle ya da bir elimizden biri topa daha önce değdiği zaman top dönüyor zaten. Dediğim gibi direkt bu durumlarda hakemler çift vuruş çalıyorlar. Onun dışında gel Ayşe'cim. Biz genelde şöyle örnekler veririz voleybolda parmak pasta. Alın hizamıza geldiği zaman topa temas ediyoruz gibi. Ben bunu biraz daha net bir şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi parmak pası yaptığımız zaman bu dirseklerimizin göz hizasında olması gerekiyor. Ayşe'cim dur. Baş parmaklarımızın da gözleri göstermesi gerekiyor. Yani bu şekilde baş parmaklarda gözü gösterecek. Şimdi sen parmak pası vurduğun zaman kolun gergin olması gerekiyor. Tamam Ayşe'cim. Yani dediğim gibi dirsekler göz hizasında, baş parmaklar gözü gösteriyor. Parmak pası yaptığın zaman kolun gergin olması gerekiyor. Yani şu değil. Vurdum burada kaldı. Vurdum burada kaldı. Bu şekilde değil. Vurdum kol gergin. Yani bu şekilde olması gerekiyor parmak pasın. Onun dışında biz ilk başta parmak pası öğrenenlerde şu şekilde çalışmalar yapıyoruz. Duvarla aranda çok kısa bir mesafe oluyor. Şuradan çekebilirsin. Kısa mesafe oluyor. Bunu ayakta da yapabiliyoruz. Ya da dizimizin üzerine çekip o şekilde kısa pas şeklinde çalışmalar yapıyoruz parmak pasta. Çünkü sadece teknik değil parmak pası. Ne kadar çalışma yaptın o kadar iyi. Ben 7 sene voleybol oynadım ama hala yeterli bir parmak pasım yok. O yüzden birazcık da pratik yapmamız gerekiyor. Biraz da çalışma yapmamız gerekiyor. Bunun dışında şimdi parmak pası için söyleyeceklerim bu kadar. Manşet pasa geçebiliriz. Manşet pasa başlayayım. Büşra'cığım göster. Şimdi manşet pasta bir elin içine diğer eli getiriyorsun. Baş parmakları birleştiriyorsun. Ama şöyle hatalar yapanlar oluyor şu şekilde. Top çarptığı zaman buralara zarar verme ihtimali var. Genel olarak budur. Yani bu şekilde yapmamız gerekiyor. Gel Ayşe'cim.
Yaptığın zaman hareketi yap, parmak manşeti yaptın. Manşeti yaptığın zaman kolun bu şekilde durması hatalı şu anda. Buraların bükülü olması. Kol gergin olmak zorunda. Yani buradan itibaren aşağıya kadar gergin olmak zorunda. Genelde şöyle hatalar yapıyorlar. Manşette top buraya temas ediyor, buraya temas ediyor. Hayır, bunlar değil. Asıl topun temas etmesi gereken yer burası. Buraya ya da buraya temas etmesinin sebebi de top her zaman bizim üzerimize gelmeyebiliyor. Geriye gidebiliyor ya da öne gelebiliyor. Bu durumlarda eğer biz adım almazsak top buraya çarpar. Geriye giden toplarda öne doğru adım almazsak da uzandığımız için sadece buramıza değer. Ya da dediğim gibi sağa sola adım almayabiliyoruz. Göster Ayşe'cim. Sağa sola adım almadığımız zaman da sadece sağ kola çarpıp sadece sol kola çarpıp gidebiliyor manşetler. Şimdi zaten manşet pozisyonumuz bu diye biz bu şekilde beklemiyoruz. Elimiz böyle değil. Normalde karşı taraf bize hücum yaparken biz savunmada bu şekilde hazır bir şekilde bekliyoruz. Top üzerimize geldiyse hemen kolu hazır pozisyona getiriyorsun. Sağa ya da sola geldiyse birer adım alıp yapıyorsun. Ya da hazır bekliyorum. Top geriye geldi. Yine hazırım. Bir adım geri aldım ve yaptım. Yani bu şekilde yapmazsak dediğim gibi sağ kola çarpıp çıkıyor. Sol kola çarpıp çıkıyor. Bunun dışında söyleyebileceğim, düşünüyorum şimdi bir şeyler. Ha, manşette de aynı şekilde. Parmak pasta olduğu gibi çalışmalarımız var. Onda da yine yakın pas şeklinde. Ya da önde öğrenci duruyor. Ben antrenörüm. O yönü duvardayken ben arkadan top atıyorum. O topun nereden geleceğini bilmiyor. Mesela ben arkasından top attım. O önde sağa kayıp ya da sola kayıp manşetler alıyor. Bu şekilde çalışmalar da yapabiliyoruz. Ama dediğim gibi parmak pasta da voleybol manşet pasta da hepsinde aynı şey var. Tekniği bildiğin kadar çalışma da yapmak zorundasın. Yani çalışma yapmadığın zaman öğrendiklerin evet sana kar kalıyor ama tam anlamıyla da bir oturmuyor mantık. O yüzden bugünlük dersimiz bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.